Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte lavabo yıkama challenge yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Önce malzemeleri bir düzenleyelim.
Squishy lavabolarımız var. Onları yıkayacaklar.
Evet, öncelikle malzemeler, malzemelerimizi alalım.
Rüya onları çok güzel desenlemiş. Önce bir göster onların güzelliğini.
Aynen güzelim. Sen bir göster.
Ortam boş kaldı.
Olsun.
Merhaba arkadaşlar. <laughs>
Hemen suyumuz geldi. Burada kurulama havlumuz.
Şöyle arkadaşlar.
Evet bunlar lavabolarımız böyle simli simli.
Bunları ben süsledim.
Süsledi Rüya. Ve bunları yıkayacağız. Ne kadar temizlenecek bilmiyoruz.
Bunları ben süsledim.
Evet güzelim gel.
Haydi bakalım. Başlayalım.
Oturabilirsin Rüyacığım. Şöyle saçlarımızı bir arkaya alalım önce. Hadi al kendi saçlarını. Tamam. Haydi.
Evet.
Hazırsanız başlıyoruz. Kamerayı biraz indirebilir miyiz Simcim? Bir, biraz
Hemen indiriyorum.
Sabun.
yaklaştırabilir miyiz? Gözükmüyor çünkü.
İlk önce daldırıyorum.
Aha.
Sonra sabun.
Sabunu bence eline al. Eline sık. Bu burada kalsın. Yok içinde kalsın bir süre. Bunlar da kalsın hatta. Alabilir miyim?
Yapabilirsin.
Tamam. Şimdi sabunu al eline. Misler misi. Herhangi bir tanesini al yıkamaya başla. Ben de aynı şekilde yapayım.
Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Rüyacık biraz kenarda kaldı. Ortalarsa.
<laughs>
Tamam. Çok güzel.
Titrettim. Kusura bakmayın.
Oo.
Temizleniyor mu bari?
Vallahi iyi gibi.
Hadi. İyice ovuşturun, iyice.
Oo. Çitile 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 çitile. Hiç fena değil.
Evet.
Çok sabuna ihtiyacı yok ama.
Su da çıkıyor herhalde Rüya. Babanınki hemen temizlendi.
İyi gidiyor.
Yıkandığına emin olduğumuzu temiz su vereyim mi? Atın içine.
Varsa olur.
Hazırlamıştım.
Benim temizlenmek üzere.
Tamam.
Yıkandığına emin olduğunuzda temiz suyunuzu atın.
Aynen. Buna temizleri atıyoruz. Tamam mı?
Benim son simim.
Çok az kaldı.
Benim son
Bazıları çıkmıyor.
Temizlenenleri de gösterelim.
Benim temizlendi.
Evet.
Al bunu da göster bakalım babam.
Şöyle arkadaşlar.
Mis.
Bunu da göster bakalım. Olmuş mu?
Ama babamın simleri kalmış.
Hmm.
Başarısız mı?
Şöyle.
Kamera diğer tarafta kızım. Allah.
Suya at onları. Suda iyice temizlensinler.
Temiz su. Aa, şuraya at.
Atarlar pisi.
Aha.
Temiz suya at onları. İyice temizlensin.
Ama benim bir sürü temizlendi.
Evet seninki pırıl pırıl olmuş anneciğim. Eline sağlık. Yerine otur da arkanı dönme arkadaşlara.
Ana boncuk kalmış senin.
Evet.
Oo. Anne ben.
Su çok güzel gözüküyor. En son
Evet.
Anne.
gösterelim o simli suyu.
Anne e, şey ben bir tane kağıt getirip şey gibi bastırıp em,
Simleri yapıştırmak mı istiyorsunuz?
evet.
Yapışmayabilir ama denersin en son.
Yapışmayabilir değil zaten şu an görev o değil. Zaten şunları bir halledelim. Kaç gündür böyle pis.
Yani önce görevinizi tamamlayın bakalım.
Kaç gündür pis bunlar. Zor çıkıyor ha.
Zor çıkıyordur. Sim çok yapışan bir şey.
Bunun yapısı da slime gibi.
Kurla. Ay kaçtı.
Wink.
Köpürtün köpürtün köpürtün.
Kese. Kese masaj.
<laughs> Pırıl pırıl olsunlar hepsi.
Benim bitmek üzere.
Bunu da buraya atalım.
Hop.
Aa senin var mı?
Öyle.
Zillerin var.
Hayır. Kabul etmiyorum. Az var.
Azıcık.
Benim de azara mı yıkıyorum ben?
Ben bir tane bile kalana kadar uğraşamam. Bunlar sanki sıcaktan biraz küçüldü mü? Sıcak sudan acaba.
Evet suyumuzu ılık yaptık. Elleri üşümesin diye Rüya'nın.
Allah. Ana elimde kaçtı.
Ana renkleri ne güzelmiş. Bu turuncuyu da gösterelim Rüya. Onun da rengi çok güzelmiş.
Bu mu?
Evet. Ay çok tatlı.
Wink. Birer tane kaldı babişko. Hangisini istiyorsun?
Hadi bakalım.
Kırmızı mı mavi mi?
Ben mavi istiyorum.
Buyurun.
Tamam.
Ellerim çok kötü durumda. Ne oldu?
Tam temizlemeye çalışıyor. Tamam o diğerine geç artık.
En son kurularız babacığım.
Şöyle arkadaşlar.
Oy yüzüme geldi su. Bunları bu hale getirmek de maharet ha.
Temizlemek mi pisletmek mi?
Bence pisletmek daha zor.
Yani 10 dakikada kaşla göz arasında yaptığı için.
10 dakikada yaptı evet.
Günlerim boşa gidiyor.
Olsun.
O kadar uğraştın ha.
Gerisi var. Bravo.
Eyvah! Lavabo kaçtı.
Oy benim bitti galiba. Şimdi bunları kurulayalım mı?
Evet.
Güzel güzel.
Pis suyu alayım isterseniz işiniz bittiyse.
Bitti mi bununla işin?
Ha, daha o temizliyorsan.
Daha bitmedi.
Babası o zaman başla bir iki tane kurulamaya.
Oy oy oy. Başlayalım.
Şimdi bitti. Al.
Bu- Buna bitti mi işin?
Evet.
Evet.
Bunu süzebiliriz.
Süzelim mi bunu? Aa, bayağı sim var içinde. Su gözüküyor mu ki şöyle parıl parıl? Yok.
Su çok pis gözüküyor şu an.
Evet.
Gel.
Ama su bayağı parlıyor.
Gel bakalım kuzucuğum. Bekle dur. Hoppa. Önce bir ellerini kurulasaydın kendi ellerini.
Ah.
Şuraya sok bir ellerini. Temiz suya.
Kağıt havlu da getirdim.
Tamam.
Al anneciğim.
Buyurun.
Şampuan da alayım ben.
Buyurun.
Teşekkürler.
Epey temizlenmiş.
Temizlendi.
Bunun gözleri ve ağzı yok olmuş.
Ya onu tavana attığımız gün oldu.
Ne durumdayız bakalım mı? Hepsi birbirine girmesin şimdi bunların.
Allah!
Olur mu öyle bir şey?
Bilmiyorum.
Olmadı. Kurtulduk.
Ne durumdalar?
Buyurun. Şöyle yapmıştın ya avucuna gene. Bence öyle bir göster. Aç avucunu ben yerleştireyim tek tek seni.
Hayır. Gökkuşağı renklerinde yap.
Peki.
Kırmızı nerede? Ha.
Bu olmuş orada o.
Bir,
Sen sıralıyı söyle ben yapayım istiyorsan.
bir,
Ben de mi yapalım? Tamam.
iki,
Hı hı.
dört,
Dört.
beş,
Beş. Altı.
altı,
Allah!
Yedi.
yedi.
Ay çok güzel gözüküyor.
Evet. Ne yaptığımızı anlat istiyorsan.
İlk önce köpükledik.
Hı hı.
Sonra da suya batırıp temizledik simleri ve pulları.
Ve pırıl pırıl oldu. <laughs> Bir taneyi seçip bir tekrardan pullamak ister misin?
Bir tanesini seç o zaman.
Evet.
Ama bir tanesini Rüya.
Bir tanesini. Gel otur böyle. Ben de izleyeyim seni.
Havluyu çekin.
Evet.
Ben ben pembe istiyorum.
Peki.
Hayır. Ben mor.
Tamam.
Mor.
Bu diğer altı arkadaş gidiyor.
Alalım onları.
Şu kamerayı da indirelim.
Ben bunu temizleyeceğim.
Nasıl?
Hmm.
Pembeyi temizleyeceğim.
Tamam.
Temiz temiz de pullayacaksın.
Temizledin ya zaten. Tekrardan süsleyeceksin.
Sonra da temizleyeceğim ben.
Yok temizlemeyelim. O süslü kalsın. Hadi. Bence bir tane bir şey seç ve onunla gidelim. Çok
Hayır hepsini dökmüş. Ben
Ay hepsini dökme Rüya. Bir pul seç.
hepsini dökme kuzum.
ben
Bu seferlik bunu böyle yapalım. Bir tane seç, bir tane.
beyaz ve bunu yapmış.
Tamam.
Tamam. Gerisini kaldıralım.
Şıkır şıkır renklerimiz.
Kutunun kapağı kaldı Oğuz.
Tamam.
Havluyu da ver güzelim. Teşekkürler. Evet bakalım nasıl olacak.
Biraz şöyle gelir misin?
Ben açamıyorum.
Bakalım ben açabileceğim mi? Hoppa hepsi üstüme döküldü.
<laughs>
Çok az.
Baba parladı.
Oh.
Ben açamıyorum.
Ya açtım ya zaten. Çok az elinle al. Böyle dökmene gerek yok.
Bence halı da bir süre parlayacak.
Tamam.
Oo.
Yeterli bence.
Var.
Evet evet.
Yeterli ben, bence.
Yeter yeter ya. Yeter. Ama parmakları of.
Ver onu bana.
Evet. Ay.
Yeterli mi?
Yani bir tane daha şundan döksek iyi olur. Çok güzel oluyor. Bunu bir daha yıkayacağız mıyız şimdi?
Yok hayır annem.
Hayır. Bu böyle biraz süslü kalsın bir süre.
O artık öyle süslü hayatına devam edecek.
Buyurun.
Evet o parlayan ellerin arasına koy da göster arkadaşlara.
Evet bunu kendin göster. Babişko.
Hemen.
İnce çalışmalar.
Çok ince. Çok fazla. Haddinden fazla ince.
Ay. Bu da minnoş bir süslü. Alayım ben onu. Siz vedalaşın.
Evet güzelim. Kapanış konuşması sende.
Ay. Evet arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için öncelikle çok teşekkür ederiz.
Kamerayı yükseltebilirsin kendin güzelim. Tamam.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın.